YPG'ye teslim etti.
Kalp krizi geçiriyor galiba. Yani gidiyor.
Şam'ı da El-Kaide'nin devamı olan El-Şara'ya teslim etti. Bu gelişmeler demokratik laik sosyal hukuk devleti olarak Türkiye'nin hem ulus bütünlüğünü hem toprak bütünlüğünü etkileyebilecek tehditler içeriyor diye söyleyebiliriz.
Yok.
Peki. Yavuz Bey, İstanbul'un kaderi neden Tahran'ın kaderine bağlı ve İstanbul'un kaderi Tahran'ın kaderine bağlıysa Tahran'ı en zor durumda bırakacak süreç son 1-2 yıldır tıkır tıkır işlerken, efendim Hizbullah şeyde göçertilirken, işte Suriye rejimi düşürülürken, yerine gelen rejim İsrail'in bütün saldırılarına açıkken, hiçbir karşılık da verilmezken, bütün altyapısını, savaş yeteneğini bombalamışken, o zaman şimdi mi fark etti Erdoğan İstanbul'un kaderi Tahran'ın kaderine, Şam'ın kaderine bağlıdır diye?
Araba yok şu an. Kapalı şu anda gidiyor. Şunu bilgisayarda. Yok acil gelsin. Ölüyor yani. Yem Zeki abi.
Yani aslında Erdoğan tabii bu söylemi ilk kez kullanmıyor Gökmen Bey. Yani ilk kez sanki bir değerlendirme yaparken bu söylem ilk kez bugün kullanılmış gibi konuşmayalım.
Alo.
Yani zaten yıllardır hep bu söylemler kullanılıyor.
Tamam.
Şam, Kudüs, işte Kahire'nin kaderi, Tahran'ın kaderi beraber Türkiye'nin de kaderiyle eşdeğerdir şeklinde değerlendirmeler yapılıyor.
Ne yapalım? Bir şey yapabilir mi?
Bir de mesela niye İstanbul diyor?
Alo.
Normalde diğer saydığı kentler ülkelerin başkentleri.
Tamam. Ya hasta mı şu an yani nefes alamıyor.
İşte Türkiye'nin başkenti Ankara.
Alamıyor, nefes alamıyor. Kalp krizi geçirdi adam.
Evet, orası tabii başka bir boyut.
Toplantı İstanbul'da düzenleniyor diye mi acaba? Bilmiyorum yani.
Yani İstanbul tabii
En çok can
He?
Türkiye'nin en önemli şehri olduğu için
Serra?
Evet, en çok can acıtacak, hedef halinde olabilecek yer olarak belki.
Tamam, tamam çabuk.
Bir de Osmanlı'nın başkenti.
Türkiye deyince aslında bilmiyorum, oraya ben çok takılmadım. Sonuçta İstanbul Türkiye'nin kalbi. Yani eğer bir Allah muhafaza, tabii orası öyle.
Türkiye'nin başkenti Ankara. İran'ın başkenti Tahran, Suriye'nin başkenti Şam.
O da güvenlik gerekçeli taşınıyor içeriye aslında biliyorsunuz.
Evet.
Ya bizim burada değil.
Tam da hani hedef olmasın diye zaten.
Var Erdoğan ya. Beni Veli aradı da Erdoğan da Özdereli mi yükseyim Erdoğan'dan mı? Onu da aramış.
Ülkenin kaybı yani böyle bir olay yaşandı.
Pazar sabahı, cumartesi pazara bağlayan gece sabaha karşı 5.30'da burada görevli abimiz, yıllarca bu camiada tanınan, bilinen Zeki abimiz bir kalp krizi geçiriyor. Akabinde buradaki bulunan arkadaşlar da ona müdahale ederken bir arkadaşımız da, şoför kardeşimiz de Ercan isminde, ona yardımcı olurken, ona müdahale etmeye, onu yaşama tutmaya çalışırken maalesef aynı anda o da bir kalp krizi geçiriyor ve her ikisi de vefat ediyorlar. Büyük üzüntü içerisindeyiz böyle bir olayın ikisinin aynı anda olması. Onun için duraktaki arkadaşlarımızın acısını paylaşmak üzere buradayız. Her iki arkadaşımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Durağımızın çalışanlarına ve ailelerine başsağlığı diyoruz. Başımız sağ olsun diyorum.
Çalışanımız, görevli arkadaşımız burada tabii böyle bir sıkıntı yaşandı. Daha da çok dile getiremiyoruz üzüntüden. Bütün durak adına, hepsinin adına konuşuyorum. Hepsi üzgün. Hepsi de moralmen çökük. Yani değişik bir olay yaşandı. Ya daha önce duymadığımız, görmediğimiz bir olay oldu. Zeki abimiz burada fenalaşırken, ambulansla haber beklerken, ambulansın gelmesini beklerken müdahale eden arkadaşımız da aynı anda bir kalp krizi geçirdi. İki acı kaybımız oldu. Bundan dolayı üzgünüz. Daha da söylenecek bir kelime yok burada ama sağ olsun Erkan Başkanımız her zaman olduğu gibi gene yanımızdaydı. Geldi, ilgilendi, yardımcı oldu sağ olsunlar.
Merhumlardan Zeki amcayı özellikle daha iyi tanırım. Kendisi durağımızın değnekçisidir. Çok iyi bir insandı. Bir anlık yani ölüm haberini biz aldığımızda ben burada değildim tabii. Arkadaşlardan öğrendim. Çok üzüldük ve ayrıca aynı anda şoför arkadaşlarından birinin de vefat etmesi bizi ayrıca üzdü, derinden sarstı. Zeki amca burada hani sevilen bir insandı. Hepimize yardımcı olurdu kendisi. Yani bir aracımız mesela olacağı zaman rica ederdik, aracımızın yanaşmasında yardımcı olurdu vesaire. İşte biz de ona çay söylerdik. İşte yiyecek içecek bir şeyimiz varsa onunla paylaşırdık. Yani doğal bir insandı yani. İçimizden biriydi. Ben hayatımda ilk defa gördüğüm ve duyduğum bir şey yani. Yani şoktayız.
Zeki amcamız 75 yaşında çok değerli bir insandı. Ona yardım etmeye giden Ercan arkadaşımız, kardeşimiz de 57 yaşında bir arkadaşımız. Dünya iyisi bir insan. Yani o kadar üzgünüz, o kadar üzgünüz anlatamam. O Zeki amcaya yardıma giderken kendisi böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyor. Başımız sağ olsun, ne diyeyim, Allah rahmet eylesin. İkisine de mekanları cennet olsun inşallah. Ailelerine de sabırlar diliyorum.
Yaptı o tercihi.